Etleri doldurun daha.
Tamam.
Gel.
Evet, MasterChef Yunus, Yunus Akdoğan'ın mekanındayız.
İyi de benim et.
Yine Güzelsu Gıda Pazarı'ndan hepinize mutlu pazartesiler. Evet Yunus abi, ne yapıyorsun ya?
Fanta içiyor musun abi?
Yunus abi anlatır mısın ne yapıyorsun?
Abi ne yapalım? Güveç yapacağız.
Evet, bu olur
Fanta açayım mı sana?
Ee, neydi bu?
arkadaş.
Kuzu muydu bu?
Kuzu, şey keçi abi.
Keçinin.
Evet, keçi güveç yapıyor Yunus abi. Evet Yunus abi, nasıl yapıyoruz abi? Ne yapacaksın şimdi, biraz anlatır mısın Yunus abi?
Abi ne anladım? Bak şimdi işte görüyorsunuz etlerimizi.
Evet, etlerimizi.
Ferit gel soğan soy da gel.
Az dur, ben sana soğan soyacağım da bunun açacağı nerede?
Ya açacak ne gezet ya.
Evet Yunus abi, nasıl pişecek? Şu anda soğanı attık.
Abi bunu şimdi soğanla eti e, güvecimize dolduracağız.
Evet. Evet abi. Evet abi.
E, biberini, tuzunu, soğanını kattıktan sonra karşıda lavaş fırınımız var.
Evet abi. Evet abi. Evet, lavaş fırınımız var. Fırınımızı da gösteriyoruz tam karşıda. Evet abi.
Ona vereceğiz. üç dört saat kalacak onun içinde.
Evet. Sonra abi.
Ondan sonra bunu çıkaracağız.
Evet abi.
Etleri şöyle kemikten tuttuğun zaman, salladığın zaman etler yere dökülecek.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Ondan sonra bize de yemesi düşüyor tabii bu arada.
Tabii abi. Nasıl? Güzel mi abi et Yunus abi?
Abi ne demek abi ya? Güzel mi? Ne demek bak. Ee, nasıl diyelim?
So
Yakın çevrede olanlar buyursunlar gelsinler.
evet.
Lezzetimizden tatsınlar abi.
Evet Yunus abi. Evet, burası Güzelsu Gıda Pazarı Oltu arkadaşlar. Erzurum Oltu'dayız şu anda. Yunus abinin mekanındayız. Yunus abi bize, tabi bu aralar Yunus abimiz de bekar, yenge hanımı e, ve kızını gezmeye gönderdi. O yüzden e, kendisi de büyük bir zevk alarak bu işleri yapıyor değil mi abi? Abi biz bunu nerede yiyeceğiz nasipse?
Ne yapalım? Dükkanda abi.
Dükkanda yiyeceğiz değil mi abi?
Yeriz ne yapacak? Yer mi yok?
Evet çok, evet çok güzel. Evet, Yunus abi yerleştiriyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet çok güzel. Aa, o neresi etin abi? Hangi kısmı?
Sırt abi burası bonfile yeri zaten.
Bonfile yeri değil mi? Kemikli değil mi abi etimiz?
Biliyorsun. Kemikli tabi.
Çok güzel abi. Çok güzel. Su katacak mıyız abi?
Abi dökeceğiz bunu, azıcık su dökeceğiz mutlaka da.
Azıcık, azıcık da su dökeceğiz. Sığdı mı abi?
Sığar abi. Bir tane iki tane kaldı onu da sığdıracağız zaten. Başka çıkar yolu yok abi.
Evet.
Dur abi bir tane daha soğan koyalım.
Evet. <coughs> Arkadaşlarıma söyleyeyim de YouTube kanalımızı takip etsin abi.
Sağ ol.
Aleyna aleykümselam abi.
Aktarını YouTube'a mı açıyorsun?
Abi MasterChef Yunus Akdoğan'ın e, şeyleri.
He.
MasterChef'e katılacak da abim. Dedi ki artık bu işler...
O bir yarışma mıydı ya MasterChef neydi?
Ee, MasterChef abi işte sen katılacağın yarışma.
Gel oradan bir tane biz krem ver oradan.
Yunus abi dedi ki
İşte abi ya bisküvinin zamanı mı ya İbo'cum görüyorum.
Oradan uzat uzat.
<laughs> Yunus abi dedi ki bakkal işiyle bu iş
Uzat oradan.
Ha?
yürümeyecek.
Oradan uzat.
Yanlarım şey la.
Kaç lira? Ver ya, ne olacak?
Evet, bu arada Yunus abi satış da yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet.
İyi gün.
Yunus abi dedi ki bu dükkan işiyle bu iş olmayacak. Master Chef olacağım ben dedi. Değil mi abi?
Buna karabiber, kırmızı biberi.
Onda gel biraz karabiber.
Evet Muhammed. Görüyorsun görüyorsun Master Chef iş başında kardeş.
Hocam beceremiyor hocam. Ha?
Nasıl beceremiyor? Kapak bile yaptı adam ya.
Baharatını tökmemiş ya gene baharatını.
Evet. Evet.
Allah!
Sıhhatine abi.
Bu kadeh senin şerefine Yunus abi. Ha İdris. Şşş.
Buna biber biber atmadık ama ne ne?
Abi biber mi? Yani bence çok gerek yok. Tuzla bu anca yenir. Hiç ekstra bibere bilmiyorum gerek yok.
Bence de ya. Sade olsun değil mi abi?
Onu tuzla hep yiyeceksin abi. Eskiden karabiber mi vardı? Karabiber şu yirmi senedir var.
Abi birazcık su. Birazcık su ver abi şuradan bize.
Birazcık su ver abi. Evet Ferit. Ferit hocamız da burada. Ferit hocam arkadaşa yardımcı ol. Bizim master şefimiz biliyorsun değil mi?
Az dur bir şey diyeceğim. Siz niye soğanları üstüne attınız, içine atmayacak diye.
Abi
İçinde de var abi.
Ha kat kat yerleştirdin ha.
abi yeter abi.
Abi koy.
İdris. İdris her kata mı attın tuzundan soğan?
Şey ne ne arıyorsun abi?
Aha bizim folyo nerede ya?
Alüminyum folyo mu?
He ya.
Folyo atmak zorunda mıyız?
Abi üstüne kapatalım da. Olur mu üzerine olmaz bak.
Kapatalım.
Dur kırarsın şeyi.
Kırılır la kırılır. Güveç kırılır.
He evet.
Ne yapıyor?
Bir yere koydum abi onu. Ama nerede?
Yunus abi buralarda görünürde folyo yok. Canım.
Vay anam, biz onu nereye koyduk ya? Vardır mutlaka ya. Abi vardır çünkü ya. Allah.
Alta baksana. Tezgahın altına.
Tezgahın altına mı? Burada da yok.
İdris görünürde folyo yok.
Nasıl abi istediğin boyutta olmuş mu etler?
Güzel güzel bir tat. Abi bulamazsan işimiz yok. Yani iyice bakın ya şu sağa sola.
Abi istersen şu küçük güvece de koyalım. İki güveç atalım, kapağını kapatalım.
Ha gel. Yok yok bir tanesi yeter. Aşağı yol yok benim bu folyodan yapacağım.
Abi o olmaz be. Kirli ya.
Abi bunda yani et pişmiş yani. İkili dediğin de.
Folyon yok mu?
Başka yok işte neyse. Neydi bu bunu bulamadım ki.
Bana bak getir ama iki tanesine beraber koyak ya.
Neyi koyak da?
Şunun içine de koyalım. Ağzını, ağzını kapatalım.
Niye? Abi gerek yok ki ya.
Kapağı var ya yani gerek yok folyoya. Onu demek istiyorum.
Yok abi o çok folyo olmadı mı pişmez. At.
Abi abi folyo zaten şey ya tavsiye etmiyorlar biliyor musun?
Abi neydi neydi? Aslında bak şunu tavsiye ederler, bunu etmeyenler.
Koronaya birebir. Korona savar.
Gel ben sen, sen beni dinle. Amına da koyak, ağızlarını kapatak verak.
Abi gerek yok vallahi ikisi.
Abi suyu çıkarsa daşar, üsttekiler pişmez. Ben emin misin?
Taşmaz abi, niye taştı ya? Ne kadar su koyduk ki buna taşa ya?
Daha kemikler de verecekler.
Yok kardeşim.
Peki abi. Ustamızın işine karışmıyoruz abi.
Gerek yok yani, ona sebep.
Peki abi.
Yenge ekmek mi alacağız? Ekmek mi alacağız? Muhammed!
Ya et az olsaymış ya da değil mi abi?
Abi al bunu götürüyoruz hadi. Bunu atak abi, yoksa her zaman bunu al.
Abi onun ağzını iyice kapatalım mı?
Nasıl kapalı?
O şeyle, folyoyla güzelce saralım mı?
Ne sarak ama işte sığmadı ki sarak.
Abi bunu tut, tut bakayım Ferit'ciğim.
Yanlarına kesek oraya mı koyak? Nasıl yapalım?
Dur şimdi.
Ya da bir tane daha kes. Abi böyle kenar alalım ha.
Dur abi.
Dur o zaman az dur. Şuraya.
İki parça yapacağız abi. Onu bir parça yap.
Ha tamam.
Onu bir parça yap abi.
Ha.
Şimdi oldu abi.
Kes orayı.
Şu abi şu.
Ha.
Şu tırnaklama yöntemi dediğimiz.
Ya işte sırmadı ya, ben ona sırmışım. Tamam bak.
Hemen yukarı doğru da bunu şey yapacağım abi. Abi şey yap, vereceksin ki ona sanki kapak kapatılmışçasına.
Kapatmış gibi.
Heh. Tırnaklayacağız abi yukarı doğru.
Hadi. Muhammed bunu en sıcak yerine at gel.
En sıcak yerine.
He.
üç saat sonra pişiyor, altıda hazır.
Abi bu kemikli ya, zor bir şey.
O zaman dört saat.
He. Ha, çıkarır bakarız pişmiş de zaten.
Saat yediye hazır akşam yemeğine. Ustabaşı olarak. <laughs> Abi orada
Tırnaklama yöntemi.
Orayı çekmer misin? Çek daha.
Tamam abi. Kapağını da koyalım üstüne.
Kapağı kaldır, kapağı koyma da.
Ver.
Böylece güveç hazır kardeş.
Gel. Hadi gel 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 Ferit.
Buyurun. Hadi fırına da verin, orayı da çekin gel.
Soğuk mu abla? Bir tane mi?
Şeye gideceğim ya Paşamca günlerine.
Gitti.
He?
Gitti kule.
Küreği.
Kule.
Sen mi atıyorsun abi? Al. Biz bana tarafta. Heh, o güzel doğru ikile abi, ikile ikile. Biraz daha. Tamamdır abi.
Çok hoşdur.
Hoştur.
Tamam abi, eyvallah. Muhammed iş olmaz değil mi şimdi?
Yok abi.
Evet, dört saat sonra görüşmek üzere. Muhammedciğim teşekkür ediyoruz.
Ne demek hocam?
Muhammed.